Alerjik nezle de uyku apnesi yapabilir. Çünkü alerjik durumlarda özellikle burun etimiz yani mukoza dediğimiz bölge şiştir, yani ödemlidir ve büyür. Büyüdükçe de burundan nefes almamızı engeller, tıkar. Böyle bir durumda uyuduğunuzda eğer bu burun kanalınız açık değil kapalı ise nefes alıp verirken zaman zaman tıkanmalar yaşayabilirsiniz. Çünkü uykuda özellikle burun solunumu bizim için daha doğru olduğu için, daha sağlıklı olduğu için ağız açık iken bir süre sonra bu alışkanlık giderek ilerler ve küçük diliniz büyüyüp açılıp kapanırken ve boğazınızda kuruyarak bir uyku apnesine benzer semptom oluşturabilir. Dolayısıyla alerji ne şekilde olursa olsun tedavi edilmez ise bizim için önemli sorunlara yol açabilir.